Merhaba arkadaşlar, Atatürk İlkokulu'ndayız. Yine çok güzel ve harika etkinlikler bizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın. Hadi.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi az sonra birbirinden farklı etaplar yapacağız. Her etapta sizlerden arkadaşlarımızla sahneye alacağız. Onlar da bizimle birlikte bu etaplarda oynayacak. Neyi unutmuyoruz tabii ki? Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. YouTube'a girdiğinizde Tostos Çocuk yazdığınızda bir kanalımız var. Ona abone oluyorsunuz. Videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Aynı zamanda kendi videonuzu bulduğunuzda da yorumlarda hep beraber buluşuyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Süpersiniz. O zaman ilk etap için üç kişiyi seçer misin Ali'ciğim?
Ben mi?
Evet.
İlk etap için üç kişi. Gel gel. <laughs> Hayır. Gözlüklü sen gel. Gözlüklü diyorum. Gözlüklü mü sen de gel. Evet şimdik. Sen de gel.
Hoş geldin.
İki. Sen dur. Sen de gel. Evet. Sen değil abicim, sen değil. Sen gel.
Evet. Şimdi arkadaşlar herkes sandalyelerin arkasına geçiyor. Halil'cim. Evet. Sen de geç. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Oyunumuz şu. Sahnede üç tane sandalyemiz var. Bu üç sandalyenin farklı duyguları var. İlk sandalyemiz mutluluk sandalyesi, ikinci hüzün, üçüncü de öfke sandalyesi. Biz arkadaşlarımıza bir cümle vereceğiz. O cümleyi buraya oturduklarında mutlu, burada hüzünlü bir şekilde, burada da öfkeli bir şekilde söyleyecekler. Halil'cim gel böyle.
Nereye?
Şu sandalyeye otur.
Hangi, hangisine?
İlk olarak buna.
Buna mı?
Evet. Şimdi Halil'cim sana bir cümle vereceğiz. Ve bu cümleyi dediğim gibi mutlu, hüzünlü ve kızgın bir şekilde, öfkeli bir şekilde oynayacaksın. Saçma bir cümle. İlk cümleni ben vereyim sana.
Ver.
Tamam mı? Ee, normalde seyircilerden isteyeceğiz. Cümlen şu. Lahmacunla birlikte sinemaya gittim. Cümle bu.
Sen lahmacunla sinemaya mı gittin?
Ya saçma bir cümle olacak ya.
He.
Normalde bir arkadaşına gidebilirsin ama lahmacunla gittin mi sinemaya?
Ben de dedim o kadar yalnız mısın yani?
Ya sen o değil, saçma cümle için.
Lahmacun. Saçma cümle için.
Şimdi mutlu söylüyorsun bunu.
Mutlu.
Evet, mutlu.
Lahmacunla sinemaya gittik.
Daha da mutlu ol. Gül böyle, kahkaha at ya, çok mutlusun.
Ha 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 ha
Ya öyle değil, gerçek kahkaha.
ha.
Lahmacunla gittik, sinemaya gittik, film izledik.
Ne güzel bir aktivite. Gel bakalım. Şimdi oraya değil, sandalyeye. Şimdi hüzünlüsün. Bak iyice hüzünlü ol.
Üzümlü. Ha hüzünlü.
İnsanlar böyle seni gördüğünde içi parçalansın. Desin ki ya bu çocuğun başına neler gelmiş. Üzülsünler. Tamam mı? Hocam böyle ne yapıyorsun? Görmeye mi çalışıyorsun? Ne o hareketler ya?
Üzgün surat yapıyorum.
Üzgün surat. Yap bakayım.
He.
Heh tamam. Hadi bakalım sen de.
Aa! Lahmacunla beraber sinemaya gittik film izlemeye. Ondan sonra filmde de lahmacun yiyorlardı. Benim lahmacunumun morali bozuldu onu görünce. Akrabasıymış.
Geç yan tarafa, tamam. Lahmacunun akrabasını da buldu ya. Şimdi öfkelisin. Düşün, sinemada dedin ya hani lahmacunun akrabasını yediler diye.
Evet.
O yüzden böyle öfkelen onlara. Hadi bakalım. Bak öyle bir sert bak ki. Öyle bir sert bak ki kimse gözünün içine bakamasın senin. Tir tir titresinler. Sen değil onlar. Hadi bakalım.
Lahmacunla beraber
Evet.
sinemaya gittik.
Süper.
Ondan sonra oturduk koltuğumuza. Ayran geldi. Dedi ki lahmacunla ayranla beraber arkadaşmış o da, ayran da çağırdık. Sıra film izliyoruz. Filmin adı da Lahmacunun İntikamı. Bol bol acı dökmüşler lahmacuna. Canı yanmış. Toplamış arkadaş. Yozgat'tan bir kamyon lahmacun getirtmişler. Demişler ki bu ne böyle acılı lahmacun? Ondan sonra diş macunu da gelmiş. A akrabasıymış lahmacun diş macunu. Öyle böyle.
Alkışlıyoruz Halil'i.
Daha bitmedi.
Dur. Evet.
Ondan sonra pide, pideci gelmiş pide yapmaya.
Ya pideyle ne ilgisi var lahmacunun?
Lahmacun pide işte. Akra...
Ya tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Bu baya baya anlatacak böyle saatlerce ya. Şimdi sen gel bakalım. Oturuyorsun. Arkadaşımız için saçma bir cümle istiyorum sizlerden. Söyle. Evet. Önce cümleyi düşünelim, sonra parmak kaldıralım, olur mu?
Lahmacunla
Lahmacunlu pideli örnek istemiyorum. Evet.
Patlıcan markete gidince patlamış.
Oğlum patlıcan öyle bir şey değil.
Halil, akrabanı buldum. Evet, patlıcan markete gidince patlamış. Cümlem bu, tamam mı? Hadi bakalım. üç, iki, bir, oyun.
Patlıcan em, <laughs>
Bu, bu ne bu? Mutlu mu bu?
Dur, mutlu mutlu.
patlıcan neydi?
Patlıcan markete gidince patlamış.
Patlıcan markete gelince patlamış.
Hadi bakalım, yan tarafa geçiyoruz. Hüzün. Şimdi duygusal.
Ağla.
Patlıcan markete gidince Patlıcan!
Gel bakalım yan tarafa. Şimdi öfkeli.
Patlıcan markete gideceğim. Patlıcan markete gidince patlamış ya. Patlıcan! Pat
Bir şey söyleyeyim mi? İçinden başka bir canavar çıktı vallahi ya. Ben burada korktum. Öyle bir bağırdı ki. Şey, çok teşekkür ediyoruz. Rica etsem şöyle geçebilir misin? Çok sağ ol.
Sakin ol, tamam mı? Sakin.
Tamam, bize kızma, tamam mı? Ne olur.
Ben sıra sende.
Evet, saçma bir cümle. Söyle.
Pizza e, dönere kızınca üstüne ayran dökmüş.
Hayırlısı olsun.
Çok güzel.
Sonra barışırlar onlar. Onlar iyi arkadaş. Evet. Evet sen.
Çaydanlık sinirlenince her yere
Fışkırtmış.
e, patates kıymasıyla evlenmiş.
Ben söyleyeyim bir tane.
Kediler, kediler sokakta uçuyor.
Evet. Süper.
Ben söyleyeyim bir tane.
Bu güzel. Sen sonrakini söyle. Kediler sokakta uçuyordu. Cümlem bu. Hadi bakalım. üç, iki, bir, oyun.
Kediler sokakta uçuyordu.
Sen şimdi mutlu musun?
Mutluyum.
<laughs>
Vallahi mutluyum.
Ama mutlu gibi olmadı ki, daha böyle kahkaha atarak gülerek söyle.
<laughs> Ha ha, kediler sokakta uçuyordu.
Hadi ya, nerede gördün?
Ne?
Ne? <laughs> Tamam. Gel yan tarafa geçiyorsun. Hüzünlüsün şimdi. Şimdi duygusal, ağlamaklı. Hadi bakalım.
Kediler sokakta uçuyordu.
Gerçekten güzel ağlıyor ya. Vallahi bravo. Yan tarafa geçiyoruz. Şimdi sinirlisin.
Kediler sokakta uçuyordu ya.
Daha da sinirlen.
Kediler sokakta uçuyordu ya.
İyice sinirlen.
Kediler sokakta uçuyordu ya.
Alkışlıyoruz, bravo. Gel bakalım. Çak.
Bu Sivaslı galiba.
Evet. Söyle.
Arılar halay çekiyor.
Ben söyleyeyim bir tane.
Söyle.
Salatalıkla gitar çaldık.
İnanırım. <laughs> Evet. Salatalıkla gitar çalıp halay çektik. Tamam. Uzun değil ya. Salatalıkla gitar çalıp halay çektik. Hadi bakalım. üç, iki, bir, oyun.
Salatalıkla hala, halay çekip gitar çaldık.
Mutlusun. Gitar çaldınız. Ama mutlu değildin.
Salatalıkla gitar çalıp ha, ha, halay çektik.
Çok mutlu ol.
Salatalıkla gitar çalıp halay çektik.
Mutlu ol diyorum, kızıyor bana ya. Gel yan tarafa gel. Şimdi duygusal, hüzünlü.
Sa salatalık sa salatalıkla gitar çalıp e, hal e, halay çektik.
Allah başka dert vermesin. Çok zor.
İçim parçalandı ya.
Çok zor. Gel bakalım yan tarafa.
Şimdi sinirlisin, öfkeli. Hadi bakalım.
Sa salatalıkla gitar çalıp halay ettik.
Daha da sinirlen.
Sa salatalıkla gitar çalıp halay ettik.
Daha çok sinirlen.
Sa salatalıkla gitar çalıp halay ettik.
Yapılır mı sana bu?
Hayır.
Tamam. Hadi bakalım, alkışlıyoruz. Evet. En iyi hangi arkadaşımızı, yani en çok hangi arkadaşımızı beğendiyseniz, bunun cevabı bu değil ki. Bu çok başka bir şey. Dur dur anlatacağım şimdi. <laughs> Soru o değil. Bir dakika. Soru neydi? Harbiden. En iyi arkadaşımız oynadı diyenler alkışlasın. Alkış bu. <laughs> Güzel. Arkadaşımız oynadı diyenler. Arkadaşımız oynadı diyenler. Arkadaşlar bu grubun bu grubun kazananı biz de finalde bir e, doğaçlama bir oyun oynayacağız. O oyunda bizimle beraber olacak. O yüzden alkışlıyoruz. İki numara kazandı. Buyurun yerinizi alabilirim.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Hadi sarıl sarıl sarıl. Sarıl sarıl. Sarıl sarıl. <laughs> Evet. Ha. Balon nerede?